Gelin hanım, bu köfteler ne için?
Onlar ikramlık ıspanak köftelerimiz.
İkramlık ıspanak köfteler mi? Kim yaptı?
Ee, annem akşam yaptı. Ben bilmiyorum onu yapmasını.
Anneciğim, akşam üşenmeyip ıspanak köftesi mi yaptın?
Evet annem.
Hem o stresle yaptım oraya. Sinirlene sinirlene ıspanakları doğradım, yıkadım, ezdim, yoğur.
Nasıl yoğurdun anneciğim?
Elması yoğurur gibi böyle.
Öyle deme anneciğim.
Öyle yaptım. Suyunu çıkardım vallahi.
Kimin suyunu çıkardın, benim mi?
Evet bilmem vallahi.
Dalyan köfte için haşlanan bezelye ve havuçlar süzülürken, büryan için hazırlanan pilava tavuk etleriyle birlikte suyu ekleniyor. Büryan lezzetli olacak mı?
Evet, çok lezzetli oluyor.
Süper olacak.
Kokusundan anlarsınız.
Çok güzel koktu. Ben bundan kesin yerim.
Tamam canım, masadakileri şöyle bir tadımı koyalım da.
Fırından çıkan nevzine tatlısı dilimlere ayrıldıktan sonra pekmezli şerbeti dökülüyor.
Mevzine tatlısı bir de. Belki o Osmanlı olabilir diyeyim yani artık. Göreceğiz o tatlıyı da nasıl olduğunu. Önümüze gelsin de görelim bakalım.
Nevzine tatlısını da internetlerde bakıyorum da onun da tadına bakacağım. Bilmiyorum, hiç tatmadım. Tatmadığım bir tat.
Ana yemekte servis edilecek büryan, Arnavut usulü samsayla birlikte fırında pişmeye başlıyor.
Zaten pek bir şeyim kalmadı. Samsam fırında, Arnavut ciğerim servis esnasında sadece patateslerini kızartacağım. Dalyan köfteyi şimdi koyuyorum. Çorbam da pişiyor. Bitti.
Bu kadar kolay menü tabii ki çabuk biter.
Kolay değil hiç de. Sana göre kolay olabilir mikserciğim.
Keşke samsayı el açması yapsaydın.
Ya şimdi ben bu el açması takıntısını da anlamıyorum zaten kayınvalidelerde. Dün işte bak o gün, yani hangi gün tam bilmiyorum. Baklava olmuş ama kimse beğenmemiş. Önemli olan el açması değil, önemli olan lezzetli olması olduğunu düşünüyorum.
Dalyan köftenin köfte harcı şeffaf streç filmin üzerine güzelce yayılıyor. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi garnitürünü koyacağım, yumurtasını koyacağım. Bunu güzelce sıkıca sarıp fırına vereceğim. Bir yandan sosunu hazırlayacağım. Piştikten sonra servis esnasında sosunu dökeceğim.
Sosunda neler var?
Sosunda domates salçamız var, suyumuz var, tuz, şeker, karabiber, çok az kekik de atacağız yine. Köftenin içinde <laughs> yumurtanın ne işi var diye soranlar da olacak. Ama bunun usulü böyle oluyor. Yani yumurtasız dalyan köfte olmuyor. Tercihe bağlı ama usulünce olması en doğrusu.
Dalyan köfte için açılan köfte harcına haşlanan havuç ve bezelyelerden sonra dilimlenmiş haşlanmış yumurta konuyor. Ardından şeffaf streç film yardımıyla sarılıyor.
Dalyan köfte. O da güzel olduysa bakacağız tadına, ona göre puanımı vereceğim. İçinde güzel onun yumurtası olur, havucu olur. Kıyması çok mükemmel. Uzun süre yoğrulacak ki tutsun. Orta yağlı, lezzetli, tatlı, üzerine baharatı sosu olur.
O şekilde gelirse ona göre değerlendireceğim.
Arnavut usulü samsa fırından çıkarken yerini ana yemek dalyan köfteye bırakıyor. Ardından haftanın yemeği Arnavut ciğeri için patates doğranıyor. Fırından çıkarılan Arnavut usulü samsaya lezzet vermesi için tavuk suyu ekleniyor.
Büryanım pişti, onu çıkartacağım. Bunu tekrar fırına vereceğim.
Ana yemekte servis edilecek büryan fırından çıkarken Arnavut usulü samsa tekrar fırına giriyor. Ardından soğan soslu yoğurtlu yarma çorbasının terbiyesi yapılıyor. Eyvah, daha masamız yok.
Evet, hemen şimdi buradan sonra salatamı doğrayacağım bunlar olurken.
Kayınvaliden hafta boyunca sofraları beğenmedi. Osmanlı sofrası nasıl olacak göreceksiniz diye de iddialı konuştu.
E ben şimdi elimden gelse onu da, ama buraya yabancı olduğum için örtüyü başka değiştirdim.
Biz annem örtü, biz aslında ölçtük ama tam ölçülü gelmemiş.
O yüzden hemen başka değiştirdim.
Tam ölçülü olmadı yani açıkçası. O yüzden e, örtü kullanamayacağım.
E bilmedim de başka yer alayım.
Yoğurtlu yarma çorbasını kontrol eden yarışmacımız Arnavut usulü samsayı fırından çıkardıktan sonra süzme yoğurtlu sosunu hazırlıyor. Ardından dalyan köftenin salçalı sosuna şeker ekliyor. Neden şeker koyuyorsun?
Domates asitli olduğu için, salça asitli olduğu için e, asitini kırsın diye, daha lezzet versin diye koyuyorum.
Tavuk suyuyla fırında pişen Arnavut usulü samsanın üzerine süzme yoğurtla hazırlanan sos dökülüyor.
Hafif kıtırlı kalması da çok önemli bunun. Hafif kıtırlı. Biz bunu yaparız aslında. Ertesi gün sabah soğuk soğuk da yeriz. İlla sıcak yenecek diye bir şey yok. Üzerine herhangi bir salçalı sos vesaire olmuyor. Normal mantıdan farklı.
Haftanın yemeğine tekrar geçen yarışmacımız Arnavut ciğerini pişirdikten sonra dinlendireceği sos için zeytinyağına kimyon ve pul biber döküyor.
Bu da e, ciğerin altını hazırladım.
Ne koydun?
E, zeytinyağı, pul biber, kimyon. Üzerine sonra tuzunu ilave edeceğim. Yumuşak tutabilmesi için ciğeri.
Bu sosla ciğeri ne zaman birleştireceksin?
Pişirdikten sonra alalım şey e, yumuşak tutması için.
Anneciğim, istersen sen giyinmeye gidebilirsin.
Sultan olmaya gidiyorum. Bye bye.
Gelin hanım, kayınvaliden sana hiç müdahale etmedi. Hatta yemeklerin tadına bile bakmadı.
Yani annem zaten tuzlu yiyor. Ben rica ettim sen bakma diye. Biraz tuzlu yediği için.
Normalde de senin işine karışmaz mı?
Yok yok, hiç karışmaz. Hiç karışmaz.
Mevsim salatanın içine neler girecek?
Kıvırcık, maydanoz, dereotu, roka, e, havuç, mor lahana girecek. E, ondan sonra konserve mısır girecek. Zeytinyağı, limon, tuz.
Mevsim salatayı tamamlamaya çalışan yarışmacımız dereotu ve maydanozdan sonra kıvırcık marul ve mor lahana doğruyor.
Soğanımın sosunu dökerken yakabilirim değil mi? Şimdi şeyini, yağını.
Soğanın hazır mı?
Evet, sadece yağ koyacağım. Ee, bir tek şeyim kaldı. Onu da hazırlamam gerekiyor.
Neyi?
Arnavut ciğerinin garnitürünü.
Gelinlerimiz menüye soğan salatasını yazdı. Sen neden yazmadın?
Yani aslında içinde olur, yanında bile sunulmaz. Paçal bir şekilde, hani paçal edilip öyle servis edilir. Ben bir de kuru biber getirdim. Üzerine kuru biber koyacağım.
Peki kızartacak mısın?
Evet, onu da servis esnasında çıtırlığını kaybetmemesi adına.
Soğan, maydanoz ve sumaktan oluşan soğan salatasını da hızlıca hazırlayan gelinimiz hemen masasını kurmak için salona geçiyor.
Evet, hemen masamızı kuralım.
Kayınvaliden de gitti gelmedi.
Annem biraz süsüne düşkün olduğu için.
Runner'ı seren yarışmacımız mumlukları ve çiçeği masaya alıyor. Bunları İzmir'den mi getirdin?
Yok hayır, buradan kullandım. Uçakla geldiğim için.
Peki masadakiler?
Ha tabii tabii bunları ben getirdim. Şey, e, runner'ımı getirdim. E, peçetelerimi getirdim. Mumluğumu getirdim. Çiçeğim.
Servisleri açan yarışmacımız zaman kaybetmeden yemek takımlarını yerleştiriyor. Masanın eksiklerini tamamlamaya çalışan yarışmacımız tuzluğu ve peçeteliği masaya aldıktan sonra suları dolduruyor. Anneciğim mutlu musun?
Çok.
Başardınız anneciğim.
Ben baştan söylemiştim ben gelinime güveniyorum diye.
Gelin hanım her şeyiniz hazır mı?
Hazır şükür. Tamam.
Hadi o zaman bir an önce giyinmeye.
Tamam, hemen gideyim hadi.
Anneciğim yoruldunuz mu?
İnsan o şeydeyken yoruluyor be, yaş ilerledikçe.
Anneciğim seni yormak istemem ama mutfağa gidip yemekleri kontrol edelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Anneciğim gelin sofrayı da yemekleri de tamamladı. Başardınız.
Başardık. Başardık kızım.
Kayınvalidelerden kaç puan bekliyorsun?
Gelinim marifetli olduğu için on, dokuz, sekiz, o kadar.
İşte kızımız da geldi.
Gel benim güzel kızım.
Geldim. Üstümü de değiştirdim.
Bravo hanımlar, başardınız.
Ah, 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 annesinin güzeli.
Yetiştirdik bak.
Allah puanlardan al.
Puanları alıp
Çok az zamanın kaldı. İstersen mutfağı toparla.
hemen toparlayayım.
Bravo gelin hanım, tam on beş dakika erken bitirdin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.